Bavulumu toplayıp buradan gitmek zorundayım. Çünkü Akşat Cindal, Revati'yi kaçırdığımı ve Guddan'ı onunla evlenmeye zorladığımı eğer öğrenirse işim biter. İlişkimizi ya da mesleğimi hiçbir zaman umursamayacak. <laughs> Belki de her şeye rağmen şanslıyımdır ha? Bir, bir plan, bir plan bulmalıyım. Bir şeyler yapmalıyım. Bir yolu olmalı. Hala kendimi kurtarmak için bir şansım var. Peki neyi bekliyoruz? Sıcak yemek hazır değil mi? Hadi yiyelim. Sizi bilmem ama ben çok acıktım. Eminim hepiniz de açsınızdır. Hadi, hadi devam edin, yemek yiyin.
Durun, beni dinleyin lütfen.
Hayır, hayır, Guddan. Yemek şirkettendi zaten. Ben de herkesin yemesini istemem gerektiğini düşündüm. Sen de aç olmalısın değil mi? Hadi yemek yiyelim.
Akıllı davranmaya çalışma sakın. Bunu bilerek yaptığını da biliyorum. Planlarımı bozmayı seviyorsun değil mi? Herkes beni dinlesin.
Maskelerle dans etmeyi unutmalısın Guddan. Çünkü herkes yemeğini yedikten sonra beklemeyecektir. Hepsi evlerine gidecek. <laughs>
Durga, beni dinle lütfen. Maske olmadan kaçıran kişiyi teşhis edemem. Lütfen bir şeyler yap, olur mu? Ne yapacağımı bilmiyorum. Tek başıma nasıl bu işin içinden çıkacağım?
Misafirler yemeğe başladı Guddan. Şimdi ne yapabilirim?
Lütfen durdur onları. Herkes giderse kaçıran kişiyi yakalayamam Durga. Lütfen bana yardım et. Bak, bütün bunları kendim için yapmıyorum Durga. Bunu Akşat için yapıyorum. Bana yardım edecek misin? Yani benim için değilse bile lütfen gerçeğin hatırına bunu yap. Lütfen Durga, aklıma hiçbir şey gelmiyor. Ne yapacağımı bilmiyorum. Yardım etmeni istiyorum o kadar, ne olur. Ve eğer paniğe kapılırsam pes edip akşam yemeği yiyebilirim. Hem iştahımı biliyorsun değil mi? Lütfen Durga, sen yardım etmezsen bana kim yardım edecek? Şu anda çok gerginim. Lütfen bir şeyler yap Durga.
Müdür bey!
Evet hanımefendi.
Misafirlerimden biri yemeğin içinde saç buldu. Ne cüretle böyle vahim bir hata yaparsın? otuz dakika. Sana otuz dakika veriyorum. Yeni yemeklere ihtiyacım var. Ve eğer bunu yapmazsan...
Hanımefendi, ben kendim yeni yiyecekler getireceğim. Bana sadece yarım saat verin, lütfen.
Acele et.
Elbette. Özür dilerim hanımefendi.
Herkes dinlesin. Lütfen biraz bekleyin. Şimdi yemeyin yemekleri. Sadece yarım saat bekleyin. Önümüzdeki yarım saat içinde yeni hazırlanmış yiyecekler yiyeceksiniz. Ee, kayınvalidemiz maskeli balo düzenledi. Ee, başlayalım mı?
Evet.
Durga bu konuda haklı. Cindallar tarafından ayarlanan yemekte bir kusur vardı. Hepinizden özür diliyorum. Yalnızca otuz dakika içinde her şey hazır olacak.
Biliyor musun, sana hayranım Durga. Maskeli Balo sen olmasaydın mümkün olmazdı. Teşekkür ederim.
Önemli bir şey yapmadım. Sana yardım edeceğime söz vermiştim ve sözümü tuttum. Ayrıca Guddan bugünlük yeterince dram yaşadık. Yapman gereken her şeyi kanıtla. Hadi.
Maskeleri dağıtayım ben.
Saru, kim o?
Yapma, bu Durga.
Aa! Durga, söylesene. Kimin tarafındasın sen? Kayınvalidemizin yoksa bizden mi yanasın?
Evet Durga, bu korkunç durumumuzun sorumlusu kayınvalidemiz. Ama sen onu destekliyorsun. Neden ki? Söyle.
İkiniz de Guddan'a yardım ettiğimi düşünüyorsunuz.
Evet.
Evet.
Ama ben şöyle düşünüyorum. Guddan benden yardım isteyerek sadece işleri zorlaştırıyor. Kız kardeşini kaçıran kişiyi yakalamak için her şeyi yapıyor. Ama bu hikayeyi onun uydurduğunu biliyorum ben. Bu partinin sonunda Guddan hakkındaki gerçeği öğreneceğim.
Peki. Hemen döneceğim. Parv, neden burada böyle duruyorsun? Bir maske tak ve bize katıl hadi.
Aa, <laughs> hayır Saru, Ee, ben çok yorgunum aslında. Yani odama gidip biraz dinlensem iyi olur. Ayrıca Siddhi'ye de göz kulak olmalıyım.
Siddi burada olacak ve bizimle partinin tadını çıkaracak. Benimle gel, sana bir maske alalım hadi.
Hey, e, hayır hayır, e, bak.
Hadi, hadi ama.
Ah,
Anne, lütfen Parv'a da bir maske ver.
Aa, maskelerimiz bitti ne yazık ki.
Ne? Şimdiden mi?
Evet.
ah, <laughs> Guddan yani e, biraz daha ayarlamalıydın ha? Maskeli baloda masken kalmamış. Maske takıp partinin tadını çıkarırım diye düşünmüştüm ama şimdi aa, sorun değil. Ben gideyim.
Ne oldu Parv? Maske takmayı seviyorsun öyle değil mi? Al bakalım. Bunu tak. Al Parv. Tereddüt etme sakın.
Evet. Parv hadi al şunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.